Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere garson çağrı sistemimizden bahsedeceğiz. Ürünlerimiz tek buton olarak çalışıyor. Herhangi bir butondan çağrı aldığında sistem direkt ekranda cihazın numarası yazıyor. Buton numaramız. Sistem üzerine menüye giriş yaparaktan çağrıları sildik. Şimdi menüye giriş yapalım.
Genel ayarlar. Buton silme, buton kodlama, buton silme, ekran modu, görüntüleme sırası, otomatik silme, fabrika ayarları, saat ayarı, fabrika ayarları, buton kodlama.
Bu şekilde işlemleri sağlayabiliyoruz. Sistem üzerinden tekrardan kapatmak için de off ekranda gördüğümüzde kapatabiliyoruz. Tekrardan basılı tuttuğumuzda sistemimiz açılıyor.
Hoş geldiniz.
Ürün Type-C kablo üzerinden ortalama bir gün boyunca şarj dayanım süresi mevcut.